233 çeşit kuşun yaşam kaynağı Kuyucuk Gölü, 2 senedir kupkuru.
Gördüm göresi bu göl bizim köyümüzün kalbiydi yani. Resmen bir köyün kalbiydi.
Şimdi yok.
Şimdi yok kuşlar. İnsan böyle bir tuhaf oluyor. Gidip bakıyorsun ne kuş var ne su var.
Bizden bir parça o kuşlar. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Eğer o kuşlar yok olursa insanlık yok olur.
Kars Valiliği, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Kuzey Doğa Derneği ile bir araya geldik, Kuyucuk'a can suyu verdik. Çabamızı da böyle duyurduk. Kuyucuk demek, yarının suyu demek. Yol uzun ama artık umut var.
Göl çok güzeldi. Yine inşallah dolacak, yine öyle güzel olacak.
Kuyucuk'un hikayesini yarının suyundan takip edin. Finish.